Türk Tıbbi Onkoloji Derneği YouTube kanalından herkese merhaba. Zaman zaman bazı tartışmalar sağlığımızın önüne geçer ve ne yazık ki pozitif tıbbın bize getireceği faydayı engeller. Bunlardan birisi de aşılardır. Aşılar aslında insanın immünizasyonunu, bağışıklığını, hasta olmasını engeller, hatta bazen kanser olmasını engeller. İşte bugün çok önemli bir konuda rahim ağzı kanserinden önlenmesinde ve korunmasında aşının bize getirdikleri faydaları kime ne zaman konusunda yine İnanç Hocam'la beraberiz. İnanç Hocam hoş geldin.
Merhaba, merhaba.
Konusunda uzman hocamız, jinekolojik onkolojiyle ilgilenen Dilek Yüksel hocamız da bize sorularımıza yanıt verecek ve önerilerde bulunacak. Hoş geldiniz Dilek Hocam.
Hoş bulduk hocam.
Hoş geldin Dilek Hocam.
Hoş bulduk hocam.
Dilek Hocam, HPV nedir? Nasıl bulaşır? Önemi nedir? Bize bahsedebilir misin?
Tabii ki hocam. HPV açılımı itibariyle Human Papilloma virüs demektir. Yani insan papilloma virüsü. HPV virüsü genellikle cinsel yolla bulaşmaktadır. Özellikle deride, mukozada yerleşmektedir ve buralarda hastalık yapmaktadır. Bizim için önemi rahim ağzı kanserinde %99 etken olarak yer almasıdır. Rahim ağzı kanseri dışında insan vücudunda vulvada, vajende, anal bölgede, orofarinkste de hastalığa neden olabilmektedir. Derimizde siğillere neden olabilmektedir. Serviks kanserinin başlıca nedeni olması dolayısıyla bizim için çok önemli.
Nasıl bulaşır hocam?
%99 cinsel yolla bulaştığını söyleyebiliriz. Bunun haricinde çok az bir oranda canlı hücre varlığında havlu ya da işte ortak kullanılan alanlardan çok düşük oranda bulaşabilmektedir. Temel bulaşma yöntemi cinsel yolla olmaktadır.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Peki hocam, işte biraz önce açılışta da bahsettim.
Evet.
Aşılama. Kimleri aşılamalıyız? Aşılama sonrasında yine de tarama metotlarına devam etmeli miyiz?
Evet hocam.
Kız çocukları dışında erkek çocuklarını, hatta genç erişkinleri de aşılamalı mıyız?
Şöyle hocam, baştan başlamak gerekirse aşı erken yaşlarda yapıldığında daha güçlü bir bağışıklık sağlıyor. Özellikle 11-12 yaşta yapıldığında etkin bir bağışıklık sağlıyor. Cinsiyet bakılmaksızın 11-12 yaşlarında aşılamaya başlayabiliriz. Genel olarak da 9-15 yaş aralığında 2 doz HPV aşısı yaptırabiliriz. Bunun haricinde Dünya Sağlık Örgütü de 26 yaşına kadar da aşılama önermekte. Ayrıca 45 yaşına kadar da bu aşılardan olabilmekteyiz.
Ama 15 yaşını geçince dozu mu artırmamız gerekiyor hocam?
Evet, dozu artıyor. 9-15 yaş aralığında kız erkek çocuklarına 2 doz olarak öneriyoruz. 15 yaş, evet 0.
0 ve 6 olarak mı hocam ayrılır?
ay ve 6. aylarda 2 doz olarak öneriyoruz.
Evet.
15 yaş üstünde bunu 3 doz olarak öneriyoruz hocam.
Erkek çocukları
Erkek çocukları da aşılıyoruz, kız çocukları da aşılıyoruz. Herhangi bir cinsiyet fark etmiyor.
Bu yaştan 45 yaşa kadar olan bireyler de aşı olabilirler. Bazı dernekler, bazı cemiyetler üst yaş sınırının olmadığını bile belirtmekteler şu anda.
Peki erken evre serviks kanseri, yani rahim ağzı kanseri olmuş.
Evet, evet.
Kanser gelişmiş. Yine de aşılayalım mı?
Şöyle hocam, bizim preinvaziv lezyonlar dediğimiz bu erken evre olan preinvaziv lezyonların tedavisinden sonra bile biz ilk bir ay içinde aşı önermekteyiz bağışıklık açısından.
Öneriyorsun.
Ama bu virüsü tamamen bitireceği anlamına gelmiyor. Fakat en azından bağışıklığı artırmak için bizim için önemli.
Aşılama yapılmış kişilerde de tarama önerilmesi rutin değil mi hocam?
Tabii ki hocam, aşılama bittikten sonra biz hastaları rutin taramaya devam ettiriyoruz. Çünkü aşı olduğu virüs dışında başka bir virüsle de, hani başka bir HPV tipiyle de enfekte olmuşsa bunu yakalamak için hocam.
Güzel.
Peki hocam, ileri yaş grubunda sağlıklı bir bireyde aşı yapmadan, örneğin 45 yaşında bir kadında aşı yapmadan önce mutlaka bir HPV taraması yapıyor muyuz?
Hocam etkin bir tarama yöntemine girmemişse tabii ki önerebiliriz ama aşılama öncesinde herhangi bir HPV testinin ya da simir testinin varlığına bakılmaksızın hastalarımız aşı yaptırabilirler.
Hı hı. Tamam. Her türlü aşının yan etkileri var mıdır? Halkımızın çok gerçekten kafasında soru
Çok yanlış bir de özellikle kendi
Evet.
işaretleri var.
branşı olmamasına rağmen kardiyolojiden bazı ne yazık ki hocalar tarafından halkı yanlış yönlendiren ve ne yazık ki belki de sağlıklı fayda görebilecek bir kişiyi engelleyen bir takım spekülasyonlar var.
Evet. Maalesef. Ya bir kişinin bile kafası karışsa yani sonuç itibariyle o kişinin hayatına belki mal olabilir.
Evet hocam, yani genel çocukluk çağı aşılarının yaptığı kızarıklık, hafif ateş gibi
Hı hı.
Lokal ağrı,
evet, lokal ağrı dışında hiçbir yan etkisi yok.
nörolojik yan etkileri olabilir mi?
Hocam yapılmış çalışmalarda herhangi bir fark görülememiş, böyle bir etkisi yok.
Yani aşı koruyucu, güvenilir ve öneriyorsunuz.
Evet, evet hocam öneriyoruz. Bunu Dünya Sağlık Örgütü de olsun, diğer dernekler de olsun %100 bağışıklık kazandırdığını söylüyorlar ve gayet güvenli olarak buluyoruz aşıyı biz.
Belki de buradaki en önemli nokta halkımızın da bilmesi gereken erken evre kanserlerin tedavisinde bile aşının yapılması tedavi seyrini etkiliyorken sağlıklı insanın bu konuda aşılama konusunda geri kalmaması, ne yazık ki toplumda bilgisi olmadan bilgisi olan kişilerin fikirlerinden de etkilenmemesi en önemlisi.
Evet.
Şöyle hocam, rahim ağzı kanseri aşıları aslında çok uzun süredir hayatımızda bizim.
Evet.
Ve bunlarla ilgili yapılmış 10 yılı aşmış çalışmalar var.
Kıymeti geç anlaşıldı. Tabii.
Bunların sonucuna göre konuştuğumuzda hiçbir yan etkisi yok hocam. Genel toplumla karşılaştırıldığında hiçbir fark bulunamamış.
Evet. Tabii.
Şu anda ikili aşı, dörtlü aşı ve son yıllarda ülkemizde de 2023 itibariyle dokuzlu aşı da var. Ve kansere karşı %99 koruduğuna dair veriler var.
Koruyucu.
Bunlar hani dış çalışmaların verileri ve etkin ve efektif olarak serviks kanserinden koruduğunu ve yan etkisi olarak sonuçlandığını belirten çalışmalarımız var. Bu nedenle aşılarımız güvenli.
Evet.
İnanç, bugün yine çok önemli bir konu vardı.
Kesinlikle.
Çok tartışılan, çok bilinmesi gereken ve ne yazık ki Kendi meslektaşlarımız tarafından da bilgisizce linç edilen konulardı.
Evet.
Ama biz Türk Tıbbi Onkoloji Derneği olarak doğruları yine bir kere gözler önüne serdik. Bizi izlemeye, bizi sorgulamaya ve lütfen yeni bilgileri almaya meraklı olun. Biz de sizler için araştıralım ve sunalım. Teşekkür ederiz hocam.
Çok teşekkür ediyoruz Dilek Hocam.
Ben teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim.